Okul kütüphanesinin sessizliğinde, Arda masanın üzerindeki kitaplara ve Mert'in hararetli konuşmalarına kulak kabartıyordu. Varoluşun Amacı projesi için bir araya gelmişlerdi ama Arda'nın aklı bambaşka yerlerdeydi. Ne fark eder ki, diye mırıldandı içinden. Sadece bir ödev, sonra unutulup gidecek. Mert, Arda'nın dalgınlığını fark etti. Hey, iyi misin? Neredesin? O sırada Zeynep, elinde bir bardak çayla yanlarına geldi. Başörtüsü yüzündeki huzurlu gülümsemeyi çerçeveliyordu. Arda'nın yüzündeki ifadeyi görünce, "Ne oldu Arda? Bir sorun mu var?" diye sordu. Arda içini çekti. "Bilmiyorum Zeynep. Her şey anlamsız geliyor. Sanki bir koşu bandında yürüyorum ama nereye gittiğimi bilmiyorum." Mert, Arda'yı neşelendirmek için konuyu değiştirmeye çalıştı. "Boş ver şimdi bunları. Gel, önce bilimsel kaynaklara bakalım. Evrenin oluşumu, biyolojik süreçler. Belki bir cevap buluruz." Arda, Mert'in uzattığı kalın bilim kitabına şöyle bir baktı ama gözleri boştu. "Bunlar sadece nasıl sorusuna cevap veriyor, neden sorusuna değil," diye fısıldadı. Zeynep, sessizce çantasından küçük, yıpranmış bir Kur'an çıkardı. "Belki de neden sorusunun cevabı burada saklıdır," dedi yumuşak bir sesle. Arda, Kur'an'a baktı. İçinde bir umut kıvılcımı parladı. "Peki, nereye gidelim? Burada olmaz." Zeynep gülümsedi. "Cami avlusuna gidelim. Orada daha iyi düşünürüz." Cami avlusunun huzurlu ortamında, kuş sesleri ve rüzgarın fısıltıları arasında Zeynep Kur'an'ı açtı. Avlunun ortasındaki şadırvanın sesi kalplerine ferahlık veriyordu. Zeynep yavaşça okumaya başladı. Zeynep, Mülk suresinin ikinci ayetine geldi ve durdu. O, hanginizin daha güzel amel yapacağını sınamak için ölümü ve hayatı yaratandır. Ayeti okurken sesi daha da berraklaştı. Arda bu sözleri duyduğunda irkildi. Sanki bir ışık yanmıştı içinde. Arda yavaşça ayağa kalktı. Yani, her şey bir sınav mı? Hayat, sadece rastgele bir olaylar dizisi değil, bir amaç için mi yaratılmış? Zeynep başını salladı. Arda'nın yüzünde, uzun zamandır aradığı cevabı bulmuş olmanın verdiği bir rahatlama vardı. Omuzlarındaki ağır yük kalkmış gibiydi. Mert, sessizliğini bozdu. Bu, projemizin sadece bir ödevden ibaret olmadığı anlamına geliyor. Asıl amaç, bu hayatta iyi ameller işlemek. Elindeki küçük adalet terazisini havaya kaldırdı. Her bir eylemimiz, bu terazide tartılacak. İyilikler ve kötülükler. Zeynep, Mert'in sözlerine gülümseyerek onay verdi. Bir sonraki gün grup bir parkta buluştu. Artık projeye daha büyük bir şevkle çalışıyorlardı. Zeynep notlar alıyor, Mert dizüstü bilgisayarında araştırma yapıyordu. Dünya hayatının geçici bir imtihan olduğunu, ancak bu imtihanı kazanmak için dünyada çalışıp üretmenin, faydalı olmanın ne kadar önemli olduğunu konuşuyorlardı.
Arda tepeye çıktı ve şehre baktı. Artık hayatın anlamını biliyordu. Dünya ahiretin tarlasıydı. Ektiği her iyilik, söylediği her güzel söz, yaptığı her yardım, sonsuz bir hasatın tohumuydu. Yüzünde huzurlu bir gülümsemeyle arkadaşlarına baktı. Şimdi biliyordu ki, dünya bir imtihan yeriydi, ahiret ise ebedi yurtları. Ve iyi insan olmak, her iki dünyada da kazanmak demekti.